Aliağa'mıza ulaşmak için artık bir yol daha var. Yalı Mahallesi'nde su iskelesi olarak tabir ettiğimiz bölgede bugün itibariyle Aliağa Yolcu İskelemizin inşaatına başlamış bulunmaktayız. Başta Midilli Adası'na düzenlenecek seferler olmak üzere birçok yere burada bu yolcu iskelesine seferler gerçekleşecek. Aliağa'mıza da deniz yoluyla ulaşabileceğiz. Bu projemizin ülke ekonomimize ve Aliağa esnafımıza büyük katkı sağlayacağı inancındayız. iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde bitirmeyi hedeflediğimiz bu proje Aliağa'mıza hayırlı uğurlu olsun.